Arkadaşlar benim adım Poyraz. Merhaba arkadaşlar, benim adım Poyraz. Şimdi havada bunlar gördüğünüz gibi bu oyunu bilmediğim gibi oynuyorum. En çok da kazıklanmıştım. Ondan şey almıştım. Dönen bir şey. Bir kere bakacağım. Ben şuna bakmayı unutmuşum. Hayır. Ben o kadar. Yemek. Yemek bulmam lazım. Ezilmesi gerekiyor. Aha. Yok gördüğünüz gibi. Yani ekmek yiyebilirim. Neyse. Karnım doç. Tıklıktan hazırladığım şey. Bakın. Adam bağladı. Adam Roblox'ta olanı vermiş. Bakın. Petim de yanında onu geçmiştim. Yanlış şeylere bakın ben. Şöyle. Ben neden kapı aldım acaba? Bilmiyorum. Hı. Hı. Hayır. Hadi en Robux'lu burada uçtu falan. Bir anda onun gittiğini gördüm. Çok kötüydü. Ben neden acaba bir tane daha aldım? Buraya eşyalar nasıl yapılıyor? Kardeşim ya. Yorumlara yazın tamam mı? Gitmeye bakmam. Eşyası boş gibi. Cennet o. Hadi. Ha şükür. Bakın arkadaşlar öylece gidiyorum ya. Bu arada sonra sonra gitti. Huu. Evet. Eğlenmek için geldim buraya. Size o kadar emek veriyorum sizin için. Çok uğraştım. Evet. Kim verdi bunu? Açık. Adam. Burası.
Ağlama ya. Al. Niye? Allah kadar. Maden işi verdim. Tamam. Yaptım arkadaşlar. İşlerinden. Ben uzaklara gideceğim. Gördüğünüz gibi. Hayır, hayır, hayır. Ufacık mayın. Bak şurada gözüküyor arkadaşlar. Bak şurada gözüktü. Bak. Kardeşim bana saldırmayın. Gevşek gibi konuşma. Arkadaşlar oraya gidiyorum şu anda. Adamı takip etmiştim. Buraya geçeyim yasak demişti. Evet, yine de geçiyordum altına. Gelemem o. Ha. Bunu nereden aldım? Az önce geçtiğim yerde. Zaten öğretmeyi yapalım. Lan bak bu dengemi bozdu. Hop evde. Koymuştum. Hadi ya çık çık şuradan. Bir günde ona basmadan çıkabilirsin. Onun haritasını çizmiştim şurada. Şuradan geldik ha. Onun haritasını. Bak böyle yapıyorsun. Oyunu bırakacağım. O kadar salak olduğuma inanamıyorum. Lan! Mustafa! Woo! Mustafa bir yere. What what? Oh shit!
Gerek kemik tozu. Kemik tozu mu? Mavi mavi. Kaçma. Sen ne yaptın ki? Bana para ver. Bana para ver. Özledim olsun. İzmir'den gelirse evde öyle konuşacağım bana para ver diye. Valla. Yoruma yazın lan. Bin like yapın diye sorayım abi. Ben ne oynuyorsun ya? Neden oynamışsın? Şuradan arkasını çok güzel. Dokuz saat. Üç saat sonra nasıl acaba oldu bu kız? Aa melek. Nasıl melek? Hemen çalayım her şeyi. Hop hop hop. Hop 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 hop. Her şeyi çal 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 çal. Durmadan çal. Ne oluyor? Madenci gibi çal. Hop hop çalacağım. Her şeyi çaldım. <laughs> O kadar değil. Aa, yardım edin! Allah'ım ya. Vallahi ben yerle karıştım, nereye karıştım? Ah! Şey. Uuu, baka. Bir şey diyeceğim. What the fuck? Onu yapalım mı? Yapalım mı? Hadi gidelim. Evet diyeceğim. Evet, kaç tane cam kalmıştı ya? Harbiden de oyundan mı? Evde cam kırsın buraya akşam olmuyor bu. Gerçek hayatta oynamıyor. Şuradaki kapıyı kırdım ha. Peki. Şelale yaptım. Buz gibi şelale. Arkadaşlar fırıncı gelmiş.
Çimen çimen çimen. Eğitim. Bunu severim. Bak şu bir köylü çalışıyor ya. Çok sinirim bozuldu. Bir like gelmiyor. kırk kere yirmi like geldi. Bak kaç saattir şu çalışıyor ha. İki, iki seviye çalışıyor ha. Ben küçük. Tamam sana yüz milyon T L borcum var. O şey. Çok berbat mı? Bak onu yapayım mı şimdiden? Ay, emek verdim. Ah. Ah. Tamam bu küfür kalsın. Sandık. Para gidecek. Tamam. Bütün paramı sizin için harcadım. Ha. Lan yavaş yavaş. Lan bu neden? Bak şuradaki şeyleri alamıyorum ha. Çok sinirlendim. Oturacağım. Sen bir yıl çalışırsan isteyeceğim. Tek elimde şu anda kullanıyorum. Serçe parmağımı kullanıyorum bir yandan. Çok kötü. Yapamıyorum.
Oyunu biter. Bütün duvarları kağıt yaptım. Dilimle. <laughs> Çok güzel. Ah. Sandıkta kaç tane almış? Bir saniye, cebimde kaç lira kalmış? Bak şurada. Bak etkinliğe bastım. Şurada kalp var değil mi? Onun ikinci yanına geç. Orada para. Öf, param yetmiyor ama. Daha bir kurşunluk. Tamam. Hadi bay bay. Arkadaşlar ben taş taş göreceğim burada. Hadi şey var mı? Oha ben ben tamam o oyunu bıraktım. Ben gider ya. Şuraya bir şuraya bir ev yapmayı düşünüyorum ama. Neyse. Güzel durdu mu? Ha. Sevdiğim insanı yapmayı sevmem. Şurada musluk vardı. Her baba ağacı var. Gene mi su ya? Hayır, tarafı kemik tozu. Ağzıma sürebiliyor mu kemik tozunu? Hı? Kemik tozu ağzıma sokamıyor mu? Hı? Ağzıma sok. Sokmaya çalıştım, sokamadım. Çok iyi. Be. Akşam yemeğinde tahta yemişim. Oh. Meşe oldu. Cam yemişim bir de.
Bir de bir kemik yemiştim. <laughs> Öğlen yemeğini de kapı yemişim. Nasıl kapı? Arkadaşlar bu gibi Yeni seri gelmesini istiyorsanız şimdi tek What the fuck? Aynı kapı. What the fuck? What the fuck? Unutmadım. Bu burası. Bunu. Bunu sayılmadım. Sayılmaz. Artık acıkmışım. Alma sok etme. Alma sok. Ah. Hmm, ne yapayım? Arkadaşlar ben ne yapacağım değil mi? Sen kalmıştı ya. Atmıştım bak. Oksijen! Yüz tane vardı ya. Ya yapacaktı. Sanki karşımda yok. Yapacağın işi oyun. Ben bunu. Pis pis. Burası. Güzel mi canlı? Ha? Günlerdir camiye gitmiyor. Gidiyorum oyunda. Şuna bakacağım artık. Ben bir bakayım. Artık. Yok. elli kişi blok kalsa da bir şey olmaz. Siz yeter ki ben, ben beğenin. Ben, ben sizi izlemek istiyorum. Bakmıyorum çok. Ben çok üzülüyorum. Yıllardır like atmıyorum. Kendime abone oluyorum sadece. O benim çok, o benim Türkçe unuttum. Orayı kesin, tamam mı arkadaşlar? Onu unutun, reklam açılsın.
Abone. Ha şimdi gideceğim ya diyelim. Abone. Kendime basıyorum aboneye. O zaman ben kendim aboneme basıyorum. Ondan sonra siz basmıyorsunuz. Az like veriyorsunuz. Yapacağınız işi ya. Yapmayacağım ha. Bir daha. Tamam, yapmayacağım bir daha. Ben gider. Abi merhaba, ben gider. İyi yolculuklar. Oyun oluyor. <laughs> Hoşuma gidiyor oyun olması. Zaten bize sınavlarım var. Zaten sınavlarım yaklaştı ya. Yarın okula gitmek istemiyorum. Daha çocuk kadar şey. Eşya geldim mi ya? O zaman oturmak serbest mi? Hafta sonu. Evet. Arkadaşlar oyunu durdurabilirim ya. beş dakikalık kayıt dinleneceğim. Tamam, yoruldu ya. Bana yoruldu. Woo! Ben şuna bakmıyorum. Yaptım. Oğlum düz basacağım valla. Vallahi diyorum. Hadi bay bay. Karnım doydu ya. Vallahi doydu. Şimdi evimize gidip oksijen. Yardım edin! Bu hayalet. Sen benim de atmamı istemiyor musun? Allah Allah. Git şuradan. Gözükte. Geri dön şimdi. Dokunma.
Azdınız yine var. Yusuf. Beşe basacakmışım son. Sonsuza yapmıyorum diyorsun. Zaten eksi alayım. Bir like atmıyorsunuz ki. Kafama gene şey geldi çöp kovası. Kafam yarıldı zaten. Ee, yok düşmüyormuş. Anladım. Hmm. Bu ne ya? Ben de yüz tane elmas var ya. What the fuck? Anladım. Wow. Yapamıyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ben tuşuna basmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bekle.